İbadetlerdeki eksikleri Allah affedecek. Yani namazlarımızdaki eksik, bak kılmamazlığı söylemiyorum ha. Biz zaten kıldığımızda da eksik kılıyoruz. Sen kıldığında tam mı kıldın zannediyorsun? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki onda biri çarşıda, onda biri pazarda, onda biri evde, onda biri ödemede, borçta. Öyle değil misin zaten? Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz neyle meşhur? Namazıyla meşhur, ilmiyle meşhur. Efendimiz Aleyhisselam bir gün mescide gelmiş, demiş ki kim demiş Allah'tan başka bir şey düşünmeden hakiki huşuyla namaz iki rekat namaz kılarsa şu cübbemi ona vereceğim demiş, cübbemi. Şimdi kimsede tık yok. Hazreti Ali el kaldırmış. Kendine güveniyor mübarek. Çünkü Ali öyle bir namaz kılıyor ki saplanan oku bile namazda çıkarıyorlar, hissetmiyor adam. Saplanan oku, ok parçasını böyle kanırta kanırta. Çünkü namazın dışında canı çok acıyor, bırakamıyor. Namaza durmuş da öyle sökmüşler. Oğlu anlatıyor, diyor ki işte bir şey vuruyorsa Allahu Ekber dediğinde o son hamlede kalıyormuş eli. Ya burada ya burada. Ya Ali niye böyle oluyorsun dediklerinde kimin huzuruna gittiğimi biliyorum diyormuş. Biz namaza geliyoruz, cep telefonu başımızda, mesaj gelirse yan gözle bakıyoruz, bir de çalarsa susturuyoruz. Anladın mı sen kendi namazımız bizimle? Ali'nin namazını da anladın. Ali diyor ki ya Resulallah ben kılarım diyor iki rekat namazı, ben bir şey düşünmeden kılarım diyor. Tamam Ali geç kıl kenara diyor. Hazreti Ali geliyor, tekbirini alıyor, duruyor, başlıyor Fatiha okurken acaba diyor hangi cübbeyi verecek? Mısır'dan gelen mi, Yemen'den gelen mi? Sonra selam veriyor Hazreti Ali. Ya Resulallah kılamadım diyor. Kılamadım. Kolay iş değil yani, bunu anlatıyorum. Bunu anlatıyorum ama bizimki kadar da ayaklara düşmemesi lazım bu işin. Biz her şeyi düşünüyoruz namazda. Huşuğumuz zayıf, yediğimiz içtiğimiz karışık. Namazımız bile bizim çerçöp gidiyor bazen, böyle eksiklere kurban veriyoruz. Dünyalığa kurban veriyoruz. İşte Allah ibadetlerde yapmak için gayret gösterdiğimiz halde, tembellikten bahsetmiyorum, yapmak için gayret gösterdiğimiz halde yapıp da eksik kalanları affedecek diyor İmam-ı Rabbani Kaddesallahu aleyhi ve sellem.